Türkmen okullarına destek sürüyor. Yeni eğitim öğretim yılı öncesinde Türkmen okullarına verilen desteği artırmak amacıyla kurulan Türkmence Eğitime Destek Komisyonu, Kerkük'te El Fatih Irak Türkmen Alimler Derneği'ni ziyaret etti. Ziyarette din adamlarının eğitim sürecine nasıl katkı sağlayabileceği ve ailelerin çocuklarını Türkmen okullarına kaydettirmeye teşvik edilmesi için atılabilecek adımlar ele alındı. Komisyon heyetinde Irak Türkmen Cephesi Siyasi Büro Üyesi Sevsen Ceddu, Kerkük Eğitim Müdürlüğü Türkmence Eğitim Bölümü Müdürü İmat Muhammed, Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Başkanı Murat İmadettin ve Irak Türkmen Cephesi Kadın Teşkilatı Sorumlusu Vefa Hüseyin yer aldı. Türkmence Eğitim Bölüm Müdürü İmat Muhammed, çocukların Türkmen okullarına kaydedilmesinin sadece bir tercih değil, eğitimin geleceği için hayati bir adım olduğunu vurguladı.
Bugün biz öyle gelen ulemalarımız yanına geldik. Milleti hepsine görsedağın. Ben o bizim Türkmen okulları bir doğal bir hakkıdır. Allah Subhanahu ve Teala hatta onu bize bir hak veripti. O hakkı ne şekil biz kullanağın. Geldik biz destek alağın ulemalarımızdan. Sağ olsunlar, güzel bir şekilde bizi kanşarladılar. Ve inşallah söz verdiler bize, bizimle e, duracaklar bu konuda. Her zaman tabi bundan evvel de durmuşlar. Şimdi de devamlı bir şekilde bizimle duracaklar. Hatta Türkmen okullarına teşvik olsun. Hatta e, çocuklarımızı Türkmen okullarına getirelim ve Türkmen okulları daha öge geçsin inşallah.
Din adamları ana dilde eğitimin çocukların kimliği ve istikbali için büyük önem taşıdığına dikkat çekti.
Hepimiz bilirik bu yakın vakitte e, okullar devamlar açılacaktı. O zaman o bizim ana dillerimiz, ne güzel öz dillerimiz okusun okullarımızda. Arayağın öz dil e, hocalarımızı ve aynı zamanda da o güzel itibaratlar var, o güzel işler var ki ana dilini bitiren harda yerleşi, ne havafiz var özü içi, ne teşci var özü içi, ne destek var özü içi. Bunlardan da inşallah ben eminem e, bazı ailelerimiz olsun bunlardan gafildir. Gelsiler, sorsular, arasılar, baksılar. Türkmanca eğitimine bırakmak bu uşağının müstakbeli ne olacak, ne olmayacak, ne bitecek, ne destek olacak özü için. Sadece Irak'ta değil, aynı ayrı bir yerlerde de yerleşecek özleri için inşallah Teala. Ve aynı zamanda da ayrı bir okullardan biz milletlerden tanırız. Arkadaşımız olsun, dostumuz olsun. Yakın bir zamanda gelerler, bize yer vararlar, diyerler. Belki tanısız o, o müdiri, o eğitimi, o mektebi uşaqlarımızı kabul ederler. Ayrı bir dilden idiler.
Din adamları ayrıca velilere çağrıda bulunarak çocuklarını Türkmen okullarına kaydettirmelerini istedi.
Burada nene babalarına hapsına seslendik.
Evlatlarımız, kızlarımız, öğrencilerimiz ne kadar öz dilimizi okusalar, o kadar geldiği günler bizim toplumumuz için, Kerkük'ümüz için çok çok iyidir. Özellikle bu günlerde evlatlarımız, öğrencilerimiz ne kadar öz dil, dilimizi okusalar, yurt dışına geçseler, indi hayatta çok çok farklıdır. Başarılı olurlar. Fakülteler, farklı fakültelerde alı özlerini, efendim külliye, nakş külliye gelirse, mahadi gelirse, buradan seslenin babalara, uşaqlarınızı Türkmen məktəblərində qeyd eləyin.